Herkese Hong Kong'dan tekrar merhaba. Bugün yeni bir güne başlıyoruz. Bugün ne yapıyoruz Levent? Bugün metroya bindik. İlk defa Hong Kong metrosuna kişi başı altı buçuk Hong Kong doları verdik.
Evet.
Nereye gidiyoruz bugün?
Şu anda Hollywood Route'a gideceğiz.
Hollywood'a.
Oraya en yakın tren istasyonunun hangisi olduğu konusunda Central istasyon mu yoksa e, başka bir istasyon mu daha henüz karar veremedik. Bunu aktarma noktasında karar vereceğiz.
Okey, tamam. Evet, şu an Hong Kong'un en merkezi caddelerinden biri olan Queen's Road'dayız. Queen's Central'dayız. Burası bir nevi e, New York'un Times Square'i gibi diyebiliriz. Burada birçok mağaza bulabilirsiniz alışveriş için.
Evet, şu anda Hong Kong'da ünlü kredi derecelendirme kuruluşu J P Morgan binasının önünde bulunmaktayız. Ee, deneyimli bankacı arkadaşımız e, Levent'e şunu soruyoruz. Neden J P Morgan ülkemize sürekli kötü puanlar veriyor mister Levent?
Ee, çünkü neden arkadaşlar? Bir kere enflasyon oranlarımız çok yüksek. Ödemeler dengesi fecaat. Ee, sürekli dış ticaret açığı veriyoruz ve bu nedenle e, derecelendirme kuruluşları bizim puanlarımızı düşürüyorlar.
Evet.
Ve ülke riskimiz de gerçekten çok fazla. Bütün bunlara baktığınız zaman e, yani bunu hak ediyoruz.
Evet, bilirkişimizin de onayıyla aslında başlangıçta J P Morgan'ı protesto etmek isterken haklı bulduk ve protesto etmekten vazgeçtik.
Etmiyoruz. Çünkü adamlar haklı.
I F C Mall'da alışverişimizi yaptık. Ondan sonra oradan buraya geçiş var. Burası neresi? Four Seasons Hotel. Şimdi burada ufak bir kahve molası verdik. Birazdan kahvelerimiz gelecek. Sonra
Buradan nereye?
Buradan Pekin Garden restorana gideceğiz ve orada çok güzel bir Pekin ördeği yemeği umuyoruz.
Pekin ördeği. Evet, Pekin ördeği yemeye geldik.
Person one. Only one in the middle.
Sıla'cığım, Levent dostumun sayesinde
In the middle we will
Levent'ciğim
Hong Kong'da güzel bir
two, two, two.
siparişleri vermeye çalışıyor. Evet Korkut'cum.
yani Levent dostumun sayesinde güzel bir Pekin ördeği yiyeceğiz inşallah Hong Kong'da. İlk önce seremonide çayla başladık.
Evet.
Şu yakışıklıyı da birazdan içeceğiz.
Yalnız
Bunu bilmiyorum ne olduğunu ama
Bu neydi Levent'ciğim?
e, bu yirmi yıllık bir Çin e, e, rakısı diyelim.
Çin rakısı.
Yani şöyle bizdeki e, en iyi rakı neyse göbek midir veya mercan mıdır?
Hmm.
Onun Çin muadili.
süper.
E, yüzde elli üç alkol oranı içeriyor.
Ha.
E, ayrıyeten bugün deniz hıyarı da yiyeceğiz bir tane.
Ne gerekiyorsa yapacağız artık.
Evet.
Tabii.
Çin rakımızı servis edecekler. yüzde elli üç alkol oranı var. <laughs> Bunun yüzde seksenliği de seksen üçlüğü de varmış.
seksen üçlüğü var. Ve bunları Çin'de şöyle bir gelenek var. Ee, genelde çocuklar doğduğu gün e, babalar böyle bir e, Çin rakısını e, bahçelerindeki bir ağacın altına gömüyorlar.
Hmm.
Ve on sekiz yılı yaşına geldiğinde onu çıkartıp on sekiz yaş kutlaması yapıyorlar. Onun da adı on sekiz yaş Çin rakısı.
Çin rakısı. Çin rakısını servis ettiler ama rengi yani hani bizimki gibi böyle saydam değil, bayağı koyu bir renk. Konyağa benziyor sanki.
Evet.
<laughs> Kokusu falan da o şekilde. Şimdi orta siparişlerimiz geliyor.
Bu şöyle yıllanmış olanları ya- yıllandıkça koyulaşıyor şeyler.
Hmm.
Ee, aynı demin bahsettiğim gibi hani bekletilmiş gibi oluyor. Neredeyse viskiye benziyor yavaş yavaş.
Bu kaç yıllıktı bizim sipariş ettiğimiz?
Bu yirmi yıllık.
yirmi yıllık
Evet, yani biz yirmi yıllık bir e, rakı sipariş Çin rakısı içiyoruz.
rakı iç, Çin rakısı içiyoruz.
Buradaki yani bu restorandaki en iyi rakıyı içiyoruz şu an. Süpersiniz vallahi, süper
Hop.
Çin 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 çin.
süper.
Haydi.
Arkadaşlıklara, dostluklara.
Evet.
Acı olan kepçeyle konuyor. Sadece tanelerini alıyorsunuz.
Okay.
Ördeğimiz geldi.
Yeah, okay. Ha, can you take a picture of us?
Pekin ördeğimiz de geldi. Bakalım.
En iyi Pekin ördeği yenen yerlerden biriymiş burası Hong Kong'da. Buranın adı neydi Levent'ciğim?
Pekin Garden Restoran.
Peking Garden Restaurant.
Ya e, normalde şimdi şu anda Pekin ördeğimizi slice yapıyor. Yani dilimliyor, ince dilimlere ayırıyor. Ee, bunu normalde bazı restoranlarda bir seremoni şeklinde yapıyorlar. Ve e, bıçaklarla çok hızlı bir şekilde aynı bir samuray gibi böyle çık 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 şaşırıyorsun, böyle çok hızlı yapıyorlar ve çok ilginç oluyor. Ama buradaki şefimiz de biraz yavaş olsa da idare eder bence. Evet. Bu yemek e, Çin'in çok e, geleneksel yemeklerinden birisi. E, bunu şeye benzetebiliriz. Muğlalı olanlar yoğurtlama yemişlerdir. Onun e, sebzeleri yerine balıklar var. Geri kalan her şey aynı. Biraz sulu e, ve yoğurt yok içinde sadece. Yani buna Çin balıklaması diyebiliriz.
<laughs> Çin balıklaması <laughs> güzel.
Ve başrolle geldi buraya.
Ve başrolümüzde e, ördeğimizin de biliyorsunuz bu ördeğin bir hikayesi var aslında.
Ördeğimiz.
Neyse, kapatınca anlatırım onu.
Yo, anlat, söyle.
Şimdi biz Çin'e ilk gelişimizde böyle bir bütün ördeği e, masanın ortasına koydular. Ve biliyorsunuz ki bu ördeğin sadece derisi yenir, içi yenmez. İçi götürülüp çorba yapılır aslında. Fakat bizdeki e, kazmalardan bir tanesi ördeği alıp bizim yaptığımız gibi parçalayıp yemeye çalıştı ve çok komik bir manzara <laughs> oluştu tabii. Çünkü içi çok serttir bunun, yani yiyemez.
Her şey geldi. Mutluyuz. Önce gözümüz doydu.
Evet.
Şimdi midemiz doyacak. Yani doymak zaten muhtemelen doyacak yani. <laughs> Biraz abartmışız galiba.
Evet. Evet. Çin e, mutfağında ve yemek kültüründe e, herkese ayrı yemek söylemek diye bir şey yok. Ortaya söyleniyor yemekler birer ikişer kase e, kişilerin sayısına göre ve bu paylaşılıyor bu, bu döner masada. E, e, şu anda e, hanımefendi hepimize e, servisimizi yapıyor. Evet, e, gerçekten doğru bir yere geldiğimizi ifade etmek isterim Sıla Hanım. Ha, iki tane söylemiştim, tamam.
Deniz hıyarı mıydı Levent?
Deniz hıyarı, evet. E, sea cucumber diye geçiyor İngilizcesi.
Sea cucumber. Hı hı.
Yapalım değil mi?
Evet Levent'ciğim, şimdi bu çorba ne çorbası oluyordu?
Bu şimdi biraz önce yediğimiz ünlü Pekin ördeğinin e, derileri sadece yeniyor demin bahsettiğim gibi Sıla Hanım. E, içini, içini yemeye çalışırsanız e, çok büyük bir e, gaf yapmış oluyorsunuz. İçini e, derileri slice edildikten sonra, yani derisi tamamen soyulup servis edildikten sonra ördeğin iç kısmı şeften rica ediyorsunuz. İçeriye götürüp çorba yapıp bu şekilde getiriyor.
Hmm.
Afiyetle içiyorsunuz.
İçelim bakalım.
İçelim.
<laughs> Deneyelim.
<laughs>
Evet, merhaba sevgili gezi severler. Hong Kong videomuza buradan başlamıştık. Buradan sizlere veda ediyoruz. Ee, bir buçuk gün süren Hong Kong seyahatimiz burada sona eriyor. Biraz sonra e, gemimiz limandan demir alacak ve e, bir başka rotaya doğru yol alacak. E, arkamızda harika bir Hong Kong manzarasıyla sizlere veda ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.